Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Ben herhalde hiçbir zaman bu oyun videosunu çekmedim bu kanalda. Hatırlamıyorum, çok da bakmadım. Ama bugün Among Us oynuyoruz. Among Us'ın Hide and Seek modu var arkadaşlar. Yani saklambaç modu var. Hide and Seek modu var. Bugün onu oynayacağız. Hemen Find Game. Evet, şimdi şuradan yenilenme işareti geldi. Evet. Bu arada siz aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. O zaman hadi başlayalım. Evet, başladık. Kayıttayız. Adım Curly Block. Orange'yim ben. Orange. Benim kıyafetim bu. Ve bu rengi ben buna çok yakıştırıyorum. O yüzden ben sürekli bunu kullanıyorum. Sürekli bana denk geliyor. <laughs> Hadi bakalım. Acaba kim şey olacak? Bundan kaçıyoruz arkadaşlar. Oyun amacı şu. Sen gidip aynı normal crewmate bir şekilde görevini yapacaksın. Ama bu mesela de mor seçildi ya. Mor şey olacak. Canavar olacak. Biz ondan kaçmaya çalışacağız. Tek atmayı becerdim. Ben herhalde <laughs> olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Bir daha girdim. Dedim gibi şöyle ama al turuncu rengini almayın. Almışlar neyse. Mavi alalım biz de. Yok lan, mavi de buna hiç yakışmadı. Rengi kendi mi seçiyor bu, ne yapıyor? Neyse, bunu seçelim. Modun amacı şu. Sen normal dediğim gibi crewmate bir şekilde görevlerini yapıyorsun. Görevlerini yaparken de mesela birisi diyelim şu pembe diyelim canavar seçildi, impostor seçildi. Ondan kaçmaya çalışıyorsun, bir yandan da görevlerini yapmaya çalışıyorsun. Bir saniye var yukarıda. Total test diye yazmıyoruz. Saniye diye işliyor. Saniye bittiği anda senin konumun belli oluyor. O artık görevlerinde olmuyor. Yani görevin yarıda bıraktıysan, o saniye bittiyse tamam, artık görevlerin yok. Sen ondan kaçmaya çalışıyorsun. Olay bu. Ama başlarsa tam olarak göstereceğim. O zaman tam başlasın. O zaman öyle devam edelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Arada kontrol ediyorum kayıtta mıyız diye. Hadi bakalım, acaba kim impostor olacak cidden. Üst tarafta bir yerlerde yazıyordu ama görmedim. Hadi bakalım, inşallah biz oluruz. <laughs> Biz olursa çünkü çok eğlenceli olur. Aa, bu olmuş. Slay olmuş. Neyse. Modu az çok anlattım. Bu arada crewmate olarak ventleri kullanabiliyoruz. Bir de şu var arkadaşlar, şu. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir işaret var. Burası buraya geldiği anda yani canavar sizin yakınınızda anlamına geliyor. Mesela şu an yeşil öldü. Hiç sevmedim görev. Bu arada ventleri kullanabiliyoruz. Dedim hatırlamıyorum ama ventleri kullanabiliyoruz. O çok güzel bir şey oldu.
Ama bir kere kullanmak burada nedense sunucu sahibi öyle yapmış. Buralarda. Bakın gördüğünüz gibi müzik sesi de artıyor şu an buralarda. Kaçtım. Gördüğünüz gibi hem yaklaştığında müzik sesi çalmaya başlıyor hem de yani o şey kırmızıya dönüyor. Bu sayaç kırmızıya dönüyor. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Gördüğünüz gibi saniyede 2 dakika boyunca işliyor şu an. Buralarda, buralarda, buralarda hacım buralarda. Burada uzaktan kill alma var herhalde. Ben bazen uzaktan kill alıyorum. Nasıl bir şey? Aç. Buralarda, buralarda, buralarda. Hayır ya. Tek atmayı becerdim. Bakalım nerelerde dolanıyor. Oo. Bu arada Among Us'ın içinden geçtiler ya. O pandemi zamanındaki popülerliği yok. Böyle bir tip oluyor nedense. Bu kadar mıydı? Defeat. Play again. Neyse bir daha başla o zaman, ben bir daha geleyim. Başlıyor arkadaşlar, bakalım. İstedim ben de dedim ki ben de impostor olmak istiyorum diye istek gönderdim bakalım. Bu elden sonra belki ben olurum. Kim bilir. Hı. Bu oldu. İnşallah bundan sonra biz oluruz ya. Evet. Şimdi swipe kart görevim var. Hemen onu yapalım. Allah'ıma bir şükür. Buralarda. Müzik sesi artıyor gördüğünüz gibi. Duyduğunuz gibi. Ve ben bunu mobil sürüm, mobil versiyonu oynadım. Etrafta ışık kesilmesi oluyor. Mobilde oluyor herhalde sadece. PC'de yok bu. Bitti. Navigation çok tehlikeli. Yolda giderken falan karşıma çıkar. Kötü bir durum olur yani. Buralarda. İşaret sabitli. Herhalde görevleri bitiriyoruz. Bakalım. Bitti. Benim görevlerim bitti. Geçmiş olsun, benim görevler bitti. Görevleri yapa yapa herhalde bu saniyeyi iyice hızlandırıyoruz yani bitmesini. Ben bitirdim görevlerimi. Leo öldü. Buralarda geziniyor. Buralarda vallahi buralarda geziniyor.
Arkadaşlar ben kaçıyorum. Gelen gelsin. Bakın buralarda takıldı. Sonra gitti. Burada, buralarda. Yakındaydı. Son anda kurtardım. Bakın saniye bir şimdi ne olacak görün. Konumumuz belli oldu şu an. Konumumuz belli olduğu için de adam bizi iyi bir şekilde aramaya çıkacak. Buralarda buralarda konum. Kaçıyorum abi. Ya Vent'i bir kere kullanmak hakkı vermiş. Keşke onu yapmasaymış. Burada öyle şöyle şey. Bu ara bu saniye bittiğinde de biz kazanıyoruz. Impostor kaybediyor. Buralarda, buralarda, buralarda. Ama risk budur dedi. Gidiyorum. Görünmez olarak geliyor bir de. Saniye bitti. Kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Play again diyelim. Umarım bizi yapar. Teklifte bulun. Impostor please dedim. Bakalım bizi impostor yapacak mı? Çok istiyorum şu an impostor olmayı. Kim oldu? Round Robin diye birisi olmuş. Hmm. Neyse bakalım ben başlayayım aynı tekrar geleyim. Başlıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah biz olmuşuzdur. Hadi be. Gene bu adam, bu sefer de bu adam oldu. Ben herhalde impostor olamayacağım arkadaşlar. Keşke impostor da size gösterebilsem. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Bu arada kayıtta mıyım? Evet kayıttayım. Weapons'a gideceğim. Weapons'taki şu görevi halletmem lazım. Bitti. Şimdi O2'de görev var. Oksijende görev var. Hemen onu halledelim.
Tamamdır. Admin swipe kart var. Kart geçirme görevimiz var. Ve MedBay'de vent temizleyeceğiz. Buralarda. Geldi vallahi geldi vallahi geldi. Heh, tamam. Bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Kaç. Accept thank you. Accept thank you kanka. Tamam. Bir tek MedBay'de görevim kaldı. Ondan sonra fırlar. Bitti bu da. Bir kere vent kullanma hakkımız var. Onu şimdi kullanmayacağım. Katil geldenleri bık diye kullanacağım onu. Yani onu şimdi kullanmak gibi bir niyetim yok. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Adam yanımdan geçti bak. Öyle bir yanımdan geçişi yok bak. Etrafa gezinelim biraz. Millet kaçıyor, ben de o tarafa doğru gidiyorum. Ananı satayım. Tamam, buralarda bak, bu şerefsiz buralarda. Bitiyor. Burada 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 vallahi burada. Kile basma lütfen. Elinden geldiğince saklan dedi ama. Değil mi? Elinden gelince saklan dedi. Herkes bunun peşine dolanıyor. Bu alırsa bitti, tamam. Kaç oğlum kaç. Saniye bitene kadar koş. Koşuyor herhalde şu an. Koşuyor koşuyor şurada. Ama kaybettik. Level 14 oldum. Bakalım. 1020. Bir elden bu son el olacak. Hemen bir please please me diyelim. Imposter. Ya abi, Gray yapma.
Küfür yazdı herhalde. Neyse başlasın, ben dediğim gibi tekrar geleyim. Başlıyoruz arkadaşlar. Bir Orange dediğini duydum. Bir Orange yazdığını gördüm. İnşallah beni yapmıştır. Yapmadıysa çıkacağım. Başka oyunlara gireceğim. Ve diyeceğim ki beni imposter yapın. Hadi ya abi, bak beni yapmıyorlar. Neyse ben çıkayım, başka server'a gireyim. Orada da imposter olmaya çalışayım. Arkadaşlar o yüzden hemen şöyle geliyorum. Bakalım ne olacağız. İnşallah beni yapmıştır. Hadi be çık. Çıksam mı? Çıkayım bir daha. Hadi bakalım. Kim yaptı acaba? Bu kadar da arkadaşlar. Impostor olmak için birkaç server'a giriş yaptığım için 5 dakika ceza yedim. O yüzden şu an oyuna giremiyorum. Ama yani güzeldi. Size de modu göstermiş oldum. Ama keşke Impostor olup da deneyebilseydim. Impostor olunca çok güzel özellikler vardı. Ama deneyemedik bir türlü. Olsun. Bir dahaki Among Us videosunda deneriz arkadaşlar. İnşallah olursak deneriz. O zaman arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.